Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta temenni ederim. Umarım yeni haftada her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi iki pazartesi günü gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Öncelikle Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa akşam yarışlarıyla karşınızda olacağım. Ben Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, özellikle sizlerden isteğim izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanız, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum diyerek ben Bursa ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Bursa'da dokuz koşuluk sürprize müsait bir program var arkadaşlar. Altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışıyla dişlere mahsus yarışla start alacak. Burada öncelikle ismim yine son yarışında özellikle ikincilikteki mücadelesini çok beğendiğim bir isim. Winner Walzer temsilcisi dokuz numaralı Tibidabo isimli safkan. Bana göre bugün rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine kalitesine inandığım, son yarışına anlam veremediğim üç numaralı Basbelya bugün Nevzat Avcı idaresinde bu grupta yine söz sahibi olmasını beklediğim isimdir. Yine yedi numaralı Şirvanlım ve dört numaralı Cosmic Storm isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on altı yarışı. Arkadaşlar burada da beş numaralı Demir Yıldız'dan bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak beş numaralı Demir Yıldız bugün kum piste çıkacak.
Koştuğu yarışlar çim ve ardından sentetik pistlerde koştu. Ben bugün orijin itibariyle de pedigri itibariyle de Kabakum'da etkili koşmasını bekliyorum. beş numaralı Demir Yıldız'ı ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak iki numaralı Porsuk Kızı. Ardı ardına çok güzel yarışlar yaptı. Balıkhan temsilcisi bugün mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken safkandır. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda yine form durumunu beğendiğim üç numaralı Fadik isimli safkanı da bugün üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Burayı da beş, iki ve üç şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Arkadaşlar burada esasında yine bu grubu rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Bir numaralı Like the Stars. Bugün tek dezavantajı kilosu, rakiplerinden üç kilo ağır sikletiyle start alacak. Bugün esasında bu safkana yine Halis Karataş arkadaşımız binseydi tereddütsüz tek yazacaktım. Çünkü son yarışında çok iyi uyum sağladı safkanla. Ama bugün yine birinci şanslı isim olarak bir numaralı Like the Stars isimli safkanı vereceğim. Yine özellikle bu sene sınıf atlayan, büyük aşama kaydeden Doktor Fong temsilcisi iki numaralı Akıncı'dan da bugün çok ters bir yarış gelebilir. Kalitesine inandığım iki numaralı Akıncı'yı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine dört numaralı Kuzey Yağmuru ve üç numaralı He's Mine isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade yedi yarışı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi hızlı olarak anlattığım hızlı anlatım kanalım var. YouTube kanalımızı yeni açtım. Bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza yani bana destek vermelerini istiyorum. Şu anda burada çıkacak logoya tıklarsanız hızlı anlatım kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bu konuda duyarlı olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Ayrıca program sonunda burada çıkacak yuvarlak logoya tıklarsanız yine hızlı anlatım kanalımıza geçiş yaparsınız. Bu videonun bittiği saniyelerde, yani bitime beş saniye kala burada yuvarlak bir logo çıkacak. O logoya tıklarsanız bu kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vadeli yarışında ben banko bir isme yer vereceğim. Özellikle bu gruptan çok çok üstün olduğuna inandığım bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Evet arkadaşlar, son yarışında zaten kalitesini belli etti. bin dört yüzü bir otuz beş sıfır iki gibi mükemmel bir dereceyle kazanan bir numaralı Tuncer'in ben bu gruptan özellikle bir Four Rider, e, Four Rider tayı arkadaşlar, bir numaralı Tuncer'in bugün günün banko olmasını, e, olacağını düşünüyorum. Bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağında ekürü safkanlardan bir numaralı Tuncer'i günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da beş numaralı Çiçebella. Arkadaşlar beş numaralı Çiçebella gerçekten biraz e, kalın bir safkan. Yani zaptı güçlendirmesi, safkanı hareket ettirmesi güç bir safkan. Bugün özellikle Nevzat Avcı arkadaşımızı üzerinde gördüm. Her yarışta söylüyorum. Her gördüğümde söylüyor, söylüyorum. Bu safkan bir Asi Kır torunu. Asi Kır Bursa safkanıydı. dört beş boy startta kalırdı. Bazen yedi boy startta kalırdı ama sonlarda inanılmaz ataklar yapar ve yarışı kazanırdı. Daha e, hızlı, daha atik, zıplayarak gelen bir safkandı. beş numaralı Çikabella da eşkal olarak ona benzese de çok hızlı kısa sprintler yapamıyor ama bu gruptan yine üstün olduğuna inanıyorum. beş numaralı Çikabella'yı ilk şanslı isim olarak veriyorum. Yine üç numaralı King of Game. Bu safkan da İbrahim Ali Ketme idaresinde çıktığı son yarışında çok beğenimi kazandı. Sidney Candy'nin tayı bugün birinciliğe ortak olabilir. Dikkat diyerek ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine bir numaralı Fenerli Tayfa özellikle üçüncülüğe girişte formda olduğunu belli etti. altı numaralı Doktor Art, Donk Art, özür dilerim arkadaşlar. altı numaralı Donk Art yine son yarışında yedinciliğe girişte sonlarda özellikle çok etkiliydi.
Dikkat diyerek günün bomba ismi olarak sizlere öneriyorum. Ve yedi numaralı My Bread de yine bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Ve altılı ganyanın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak yamak iki yarışı, handikap on beş yarışı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira, iki aylık yüz seksen lira, üç aylık iki yüz elli lira şeklindedir. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de paylaşıyorum ve her gün on iki ila yirmi sekiz lira arasında ufak altılı ganyan analizi veriyorum arkadaşlar. At yarışının bileni yok ama ben şuna inanıyorum. At yarışının iyi takibi, iyi çalışanı var ve çalıştığınız zaman da en iyi şekilde sonuç alacağınıza inanıyorum. Ben sizlerin adına ön ayak oluyorum. Sizlerin adına en iyi şekilde çalıştığıma inanıyorum. O yüzden bu WhatsApp grubumuzu kurdum. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakalım arkadaşlar. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak kabul ediliyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal rakamsal olarak da atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner T V at gmail nokta com diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da ben özellikle tuttuğum bir isim var. yedi numaralı dokuz Ağaç. Esasında bu gruptan kaliteli bir safkan. Ben safkanın son zamanlardaki form durumunu çok beğeniyorum. Safkan e, sahip değiştirdi. Yaklaşık altı yarıştır yeni sahiplerinde e, Sevgili yarışseverler, sahibi ve antrenörü değişti. Bugün etkili koşmasını beklediğim isim yedi numaralı dokuz Ağaç, yine beş numaralı Lightning Energy, yine bu koşuda yine ağırlığını koymasını beklediğim bir isim ve dört numaralı Line Efe, bir numaralı You Never Know, altı numaralı Bartu Efe ve son isim olarak da on bir numaralı Dragon Heart isimli safkanlar benim bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Yerimiz varsa, çok geniş oynuyorsak iki numaralı Tell Me Boy isimli safkana da yer verebiliriz sevgili yarışseverler. Bu altılıda ufak nasıl oynayabiliriz arkadaşlar? Bu altılıda ufak altılı şu şekilde yapılabilir. İlk ayakta dokuz numaralı Tibidabo, yine üç numaralı Basbelya, yedi numaralı Sirvanlım ve dört numaralı Cosmic Storm ayırmadan yazılmalı. İkinci ayakta beş numaralı Demir Yıldız ve iki numaralı Porsuk Kızı ile birlikte üç numaralı Fadik de yazmamız gerekir. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağını yine bir iki dört şeklinde öneriyorum. Burada bir safkan çaldık. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bir numaralı Tuncer bankomuz olacak. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında ben beş numaralı Chicabella ve üç numaralı King of Game ile birlikte bir numaralı Fenerli Tayfa'ya değer vereceğim. Burada da iki safkan çaldık. Altıları neredeyse yarı yarıya küçültmüş olduk. Programın kapanış koşusunda yedi numaralı dokuz Ağaç, beş numaralı Lightning Energy, dört numaralı Line Efe ve bir numaralı You Never Know'la birlikte altı numaralı Bartu Efe'ye de yer vereceğim arkadaşlar. Ve programı kapatıyorum. Özellikle az sonra burada çıkacak logoya tıklarsanız yeni kanalımıza, yani Hızlı Anlatım kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bu kanalımıza bütün arkadaşlarımızdan abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Hepinize hayırlı haftalar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.